Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir video ve yeni şeylerle karşınızdayım. Şimdi çilek cipsi bu. Böyle çilek yaptım. Ekstra. Açıyoruz. Nasıl olduğuna bakacağız. Kesme yeri konmuş. Görünüyor mu şöyle? Şöyle bir şey. Bunlardan çok fazla var. Böyle cips yaptım. Lagam da var. Aa, lagam kesilmiş. Heh, şöyle. Şu. Bakalım ne var. Yine çilek, bu kadar fazla cipsim var. Eğer beğendiyseniz bunu kanalıma abone olup videoyu beğenin. Bye bye.